Günün bomba videosunu yapıyorum. <coughs> Bölümde aşağılı kitaplarda ya da tamam. 12 Mart Cumartesi 2019, saati de söyleyeyim 8:20, daha doğrusu 20:20. Videonun başlığı <laughs> sevişmediğim Rihanna, hamile bıraktığım Rihanna. <laughs> Evet, ne oldu? Ben Zendaya ile, yani 3. Rihanna ile seviştikten sonra şimdi benim aslında ilk benimle sevişen şarkıcı Rihanna'ydı, tamam mı? Ama bunu sonra kaçırdılar. FBI kaçırdı. Sonra bunun klonlarını bana yolladı. YouTube'umdaki Rihanna çöplüğü videolarına bakarsanız oradaki durumu anlattım. Tamam mı? Zendaya sonrası Zendaya ile de nasıl seviştiğimi yine YouTube'umdaki videoya bakarsanız orada da paylaştıydım. Sonra benim bu Rihanna çok üzülüyor. <laughs> Odaya kapanıyor. Zendaya ile seviştim diye, tamam mı? Kıyamam. Çok da sevimli bir şey dedi ama <laughs> kıymak tatlış da bir şey ama sonradan ne oluyor? Sonra bana sırnaşmaya falan <laughs> başlıyor. Sonra kendisini sikmemi istiyor. Fuck me diyor. Yani senin kıracağım bebeğim. Ben diyorum meleğimi üzmem diyorum ve işte benimle sevişmeyen Rihanna'yla böylelikle sevişmiş oluyorum. İleriki zamanlarda kendisini hamile bırakmamı istiyor. Ben de senin kıracağım bebeğim diyorum ve kendisini hamile bırakıyorum. Bu kadar. <laughs> Ya şey olarak da yoksa ilk yani 3 Rihanna'yı da siktim. <laughs> 3 Rihanna'yı da yedim. Dediğim gibi ben rekortmen adamım. <laughs> Guinness Rekorlar kitabı benden sorulur. Anladınız mı? <laughs> Rekortmenliğimi kaptıracak değilim oğlum. <laughs> Tabii burada kendimi hayat bilgisindeki o şey gibi şey ettim yani. Hani var ya sürekli iddiaya giren şey. Şimdi biraz öyle <laughs> görünüyor. Açıkçası böyle. Yoksa benimle ilk sevişen o şarkıya merak salan ki şarkı yapmaya da başlayan Rihanna'dır. Ama sonra FBI bunu kaçırıyor. Dediğim gibi bunu hapsediyorlar, sakatta bırakıyorlar. Sonra bunu kurtarıyoruz. Bunun tedavisi de uzun sürüyor. Kendisi biraz yazık oldu yani. Zor şeyler atlattı. Ama en nihayetinde tedavi edebilmiştik kendisini. Öyle güzelce yaşıyordu. Sonrasında da ikimiz bir arada kaldık falan. Daha sonraki zamanlarda dedim ben bu sanırım biz Rihanna'cıklarımla uzaya da çıktık. Bu ara yine şarkıcı konserler veriyordu ama arada yer değiştiriyorlardı. Yani uzaya şarkıcı olduğunu uzaya götürdüm mü de diyebilirsin ama olabilir. Onu da o şekilde söyleyeyim. Sonra ne oluyor? Sonra ben Zendaya ile sevişme videomun da bakabilirsin. Sonra işte bir kere basılıyor <laughs> Rihanna tarafından, kızıyor falan, sevişemiyor. Sonra bir yolunu bulup Zendaya ile sevişiyor. Mesaj atıyor. Gel bu otele. <laughs> Bakarsınız videoya görürsünüz. Bu olaydan sonra, bu duyulduktan sonra benim bu Rihanna çok üzülüyor. Kendisini odaya kapatıyor.
Ağlıyorum ağlıyor. Ben de kıyamam canım, teselli etmeye falan çalışıyorum diyorum. <laughs> Benim gibi yakışıklı bir erkekle diyorum kızların sevişmesi istemi normal diyorum. Şu tipe bak. <laughs> Zengin fakir olsam bile en güzel karıları yine benimle sevişmek ister diyorum. Yani görmüyor musun tipimde? Kız Zendaya ne yapsın yani? Zendaya'n bir suçu yok <laughs> diyorum. Benim suç diyorum. Benim yakışıklı ve seksi olmam diyorum. <laughs> Zendaya seviştim falan ben yapıyor. Tatlı tatlı konuşuyor. Tamam mı? Sonra aradan biraz zaman geçiyor. Günler geçiyor. Bir bakayım sırnaşmaya falan başladı. Azdırıcı hareketler yapıyor. Yok çıplak dolanmalar, yok kurtmalar falan, göt göstermeler. <laughs> Sonra bir var fuck me diyor. Yavrum seni kıracağım diyorum. Sikiyorum orayı. İleriki zamanlarda artık ben bu benimle sevişmeyen Rihanna ile de sevişiyorum ve sonra kendisini hamile bırakmamı istiyor. Ben de yine seni kıracağım yavrum diyorum ve kendisini hamile bırakıyordum. Bu benimle sevişmeyen Rihanna aslında hamile bıraktığım Rihanna. <laughs> Tatlı gibiydi ama öyle oluyor. Aslında 3 Rihanna'yı da sikmiş oldum. Valla kaşındılar ama onların da suçları yok. Ben çok seksi ve yakışıklıydım hani. <laughs> Zaten yani The One Above All kıvamında güzel karıları siktim. Hani The One Above All <laughs> olsam bile bu kadar güzel karı sikiyorum. <laughs> Anladın mı? Şimdi dünyayı da yarattım ya. Ne kadar güzel karı varsa dünyayı gelmiyor. Yani planım şimdi. Dünyayı neden <laughs> yarattın? Ne çakal adamsın. Yani The One Above All'ken bile bu kadar güzel götürün. Anladın mı yani? Ya. Oğlum size ne sanıyorsun? Ya ben işi biliyorum. Gerçekler böyle. Adam işi biliyor yani, ben oluyorum ama <laughs> ben işi biliyorum. Gerçekler böyle yani. Yapacak bir şey yok. Çakallıklar çakallıklar. Açıkçası böyle oluyor. Yani sonuç olarak 3 Rihanna'yı siktim. Benimle sevişmeyen Rihanna'yla da sevişme hikayem böyle oluyor aynen. Karl Urbanken yani. Yoksa Rihanna'nın anasını ben Oscar Isaac'ken siktim. <laughs> Yani Oscar Isaac'ken de diyebileceğim aslında yakışıklıydım yani. Onu da o şekilde söyleyeyim tekrar. Yani bir havam vardı böyle. Ben görünce Amerikalı, Amerikalı böyle bir hava var yani. Bak Amerikalı büyük devasa şey bir hava falan. Ha, o havam vardı yine Oscar Isaac'ken. Yani değişiyor tabii dönem dönem. Ben orada hala yaşlanıyorum ama gençleşebiliyorum kendimi. Öyle durumlar değişiyor tabii ama açıkçası benimle sevişmeyen Rihanna hamile bıraktım. Rihanna <laughs> işte bomba video tam olarak bu. Ve gördüğünüz gibi de bir bomba. En büyük ve en iri <laughs> bombaları da ben yaparım. <laughs> Çünkü ben bir rekortmenim. Büyük bombaları da ben yaparım gördüğünüz üzere. Anladınız mı? Bombalar da bende, şeyler de bende yani şey olarak da. Rekorlarımı da nah kırarsın ama yani imkansız ama. <laughs> Rekorlarımı kırmanız imkansız yani. En büyük numaralı rütbeler de bende yani. O kadar, o kadar yani. Açıkçası böyle oluyor. Neden benim yani zaten dediğim gibi hani benim sevişmemesi zaten normal. Yani ben Karl Urban'ken bayağı bir yakışıklıydım ya. <laughs> Aynaya bakıyorum. <laughs> Bu ne lan diyorum ben. Sokağa çıkıyorum.
Ama plaja gidiyorum. <laughs> Çıplak karılar böyle yatmışlar. Beni görünce böyle dönüyorlar. Memelerini görüyorlar. Anladın mı? Öyle bir Karl Urban'ım yani. Plaja gider gitmez karılar bir taraflarını şey yapmaya başlıyor. Hani işaret etsem hemen muhtemelen yapıyorum. Hani orada soyunma kabinleri vardı böyle Kaliforniya plajlarına. Muhtemelen o kabinlerde de benim <laughs> anılarım var. Hani anladın mı yani? Ben öyle bir Karl Urban'ım. Hani seksilik ve yakışık almış başına gitmiş yani, öyle düşünün. Zaten benimle yani dayanması imkansızdı zaten, anladım yani. <laughs> Yani ben de şaşırıyorum hani, diyorum yine iyi dayandın. <laughs> Sonra iyi dayandın sen yine diyorum bana dayanılmaz dedim ama sen iyi dayandın dedim yani. Helal olsun. <laughs> Sende de bir babacığının rekortmenlik huyu sana geçmiş bak. Yani üç Rihanna'yı muhtemelen benden bir şeyler kapmışlardır ama dedim sen de bir rekortmenlik şeyi kaptın dedim babacığından. Seni şakal dedim. <laughs> Böyle <laughs> benim sohbetlerde böyle gerçekleşiyor. <laughs> Sonuç olarak sevişmeyen Rihanna, hamile bıraktığım Rihanna. Sonuç olarak böyle oldu. Zendaya ile seviştim diye neden o kadar üzüldü bilmiyorum. Kaşınan kızları kaşıtırım. Seksi ve güzellerse kaşıtırım yani. Güzel de kaşıtırım ama öyle yani, bilmiyorum. Zendaya ile seviştim diye üzüldü yani kendisi ama sonradan hallettik yani aramızda. <laughs> Valla ben çok masum bir adamım ama benim üzerime geliyorlar. Yoksa ben iyi kalpliyim aslında ama biliyor musun? <laughs> Zaten yazdığım kitaplarda aslında değiniyorum yani. Ben çok iyi kalpliyim yani. Döl gibi konuşuyorsun. <laughs> Döller de böyle diyordu diyebilirsin tabii ama <laughs> vesaire vesaire. Rihannacıklarım güzeldir, tatlıştırlar. 3 tane çıpı çıpı güzel minnaklardır. Büyüdüler, eşek kadar oldular. Öyle bilmiyorum yani. Yani 3 Rihanna'yı, orijinal Rihanna'yı yemem dışında <laughs> klonlarını da yedim. <laughs> Sanırım ben şimdi klonları tamam orada katlettim yani. Olaylar çıktı, onlar ajandı zaten de. Ara ben birkaç elinden de seviştik yine yani. O klonları yanında klonlarıyla da götürdüm birkaç elinden, onu da şeyden söyleyeyim yani. Şimdi bakıldığında tabii bir Rihanna hastalığı var gibi görünüyor ama alakası bile yok yani. Ben hani <laughs> orada ben normal takılıyorum ama dedim zaten orada çok da seksi bir adamım ama adamdım yani iş olarak. Yoksa öyle bir Rihanna takınım yok ama Rihanna'cıklar da aslında seksi ve tatlıştırlar ama öyle yani. Ben yoksa gördüğünüz gibi birçok Hollywood ve manken özellikle şimdi bahsedeceğim yani Oscar Isaac'ken. Hani ben şimdi şey terzi yani kıyafet olayına girdim ama mankenler etrafından burada yani, anladın mı? Şimdi ben bir mankenleri sayacağım burada şimdi. <laughs> Anladın mı? Yani bir o kadar da öyle yani. Dediğim gibi yani The One Above olsa belki bu kadar olmayacak. <laughs> Anlatabiliyor muyum? <clears throat> Neyse, işin gerçeği bu. Videonun başlığı da tam olarak sevişmeyen Rihanna, hamile bıraktığım Rihanna olacaktır. Muhtemelen babası ben olmuş olabilirim ama bilmiyorum yani. Burada niye öyle yaptı? Rihanna normal benim sevişmiyordu bu ama beni öyle kurtmaya falan başladı. Niye öyle yaptı? Yani tabii şimdi aklıma kötü şeyler de geliyor tabii ama. <laughs> Neyse, oralar şimdi şey yapacağım, yoksa ben tehlikeye alırım ama. Anladın mı? Aileme bulaşan da amına. <laughs> Ne aslında öyle bir tehlikeli olur mu yani ama bilmiyorum, benim fikir değiştirdi. Benimle sevişme şeysi şey oldu. Kurtmaya falan başladı falan falan. Öyle öyle yani. Ben de iyi yalayıp yapıyorum lan tabii, anladın mı? Yatakta da iyiyim yani. Yatakta da bir o kadarım. Hatta burada seks pozisyonları var. Muhtemelen %50'sini ben icat ettim onların. <laughs> Şimdi onları da bir o şeyle <laughs> yani anlatabiliyor muyum? O seks pozisyonlarının, hatta o şarkıcı Rihanna ile de özel ya öyle seks pozisyonlarında orada hikayelerimiz var yani. Yani tabii bu Rihanna sakının böyle bir şey yok tabii. Ben orada birçok seksi karıyı götürdüm yani. Bahsettim zaten bayasından. Bir bayası daha var tabii ama. İşin aslı bu. Yani bilmiyorum, böyle fikrini değişti yani. Şey yaptı, şey etmiyorum ama Zendaya ile seviştim diye de bu çok üzülmüştü.
Hüseyin.
Yani <laughs> sevişme şeyim şöyle sanırım. Önce ikinci Rihanna, sonra üçüncü Rihanna Zendaya, sonra en son birinci Rihanna.
Ama diyor ki ne kadar borcunu bana soruyor.
<laughs> Galiba öyle, tam tersi. Önce bir, sonra üç, en son ikinci. Yani neyse o ikisini de öyle <laughs> yani bunlar yer değiştiriyorum ben de.
8 tane işte altı takım yani 108 kısa 108 şey takım olarak 108 tane
Yani açıkçası işin gerçekleri böyle. Dediğim gibi zaten iyi dayandı. Yoksa benim sevgilime nasıl karşı olurum? Ben de kas diyorum.
Pazartesi getireyim dedi de
Aynaya bakıyorum. Ayna çatlıyor amına. <laughs> Nasıl dayanıyorum ben de anlamadım ama dayandı bayağı da ama en nihayetinde bir yere kadar.
ben de dedim ben ben de bilmiyorum da neyse o zaman aklında olsun da
Yani bana dayanılmaz, bana bir yere kadar anca dayanırlar. Yoksa dayanılmaz mı yani, anladın mı yani? <laughs> Bir yere kadar. Yoksa ben hani avatarlar bile hani burada avatarları aile reptilyanların bir üstü olarak düşünmeye şey yapmıyor. Avatarlar bile yani bir anlamı o da bir yere kadar işte şey olarak yani herkesin bir sınırı var.
ya daha bana ne soruyor ki? Ha, neyse o zaman.
<laughs> Ben öyle böyle büyük bir adamım hani başka çok evrenlere gittim şimdi onların da yani onlar bile yani anladın yani.
He, bunlar iki ortak, iki ortak, iki ortak doğru.
Ya büyük ve güçlü olmak, mükemmel, <laughs> harika olmak böyle bir şey.
Doğru. O işleri gitmen değil.
Zirve böyle bir şey. Zirveyi de en iyi ben zirvede yaşadım, böyle yaşarım yani.
İşleri gitmen değil. Gidip alan ayrı. İşi takip eden.
İşi bileceksiniz yani. Ben de zirvede olman, zirvede kal, <laughs> zirvede var olmanın işini, zirveyi biliyorum yani ya.
He. Tamam neyse o zaman mesele.
Benimle sevişmeyen yana hamile bıraktığım Rihanna.
Ya onu sordu bana da dedim ben sana haber veririm sonra dedim.
Çocuğun oldu mu, ne oldu? En son karnı şişikti.
He.
Tamam, fark etmez.
En son karnı şişek diye.
8 tane taktım.
<laughs> Tamam mı?
Tamam.
Şimdi şey mi diyeceksin? Burada şu anda Rihanna'nın sevgilisi olduğu bir zenci çocuk var.
Tamam ya.
<laughs> O mu senin çocuğu diyebilirsin ama ismi neydi?
Çocuk dediğim baktın değil mi onlara?
İsmi şeydi yani.
No.
Neydi? <laughs> İsmi de var ama ismi aklıma gelmiyor.
Tamam.
Yine o da şarkıcı olarak, rapçi olarak mı?
Hadi.
Yani bir Z bir ismi vardı. Yani Rihanna'nın sevgilisi diye burada şey yapmış ama <coughs> sanırım oydu bizim çocuk. <coughs> Böyle aslında pek de çocuk yapma taraftar değilim ama bu Rihanna aslında güçlü bir Rihanna yani. Bu tarz şeylerin yani öyle her kadınların da çocuk hemen güçlü kadın bunu onunla çocuk yapıyorum. Çünkü benim çocuklar da ben güçlü birisiyim. Benim çocuklarım başına üşüyor anladım yani şey yapmıyorum. O yüzden kadın güçlü olsun ancak o güçlü kadınlarla çocuk yaparım. Bir şeyim de var. Aslında bu Rihanna bana o derece dayanarak <laughs> güçlü olduğunu kanıtlamış ve ben de çocuğum öyle düşünüyordum her şey olarak. Dedim yani seninle çocuk yapmayacağım, kimle yapacağım senin güçlü karı dedim. Öyle yani kendisi istedi yani, yoksa benim şeyim yok. Ben orada bir plaja bir gidiyorum. <laughs> Zaten hemen böyle uyuyorlar. Ben gelince hemen uyanıyorlar kadınlar, anladın mı yani? Öyle plaja, ben plaja gidiyorum öyle oluyor. <laughs> O yüzden öyle benim yani plajdakiler de güzel, cıbıldak güzel kadınlar. Hani çünkü orada işte, Kaliforniya'daki o kabilenin de anılarım var şey olarak. Dedim yani ben burada sayıyorum ama ben burada saydım kadınlar işte öyle oyuncu olan ya da işte on tarz yani mankenleri de sayarım şimdi. Yoksa bir de saymadıklarım var. <laughs> Gerçekler bunlar yanında şey ettiğim kadarıyla. Sanırım burada şu anda medyada falan Rihanna'nın sevgilisi diye şey yapan çocuk bizim çocuğumuz sanırım. Biraz da Rihanna'ya benziyor. Onun da yanakları biraz şey falan. Hani bakınca aslında Rihanna'ya da benziyor o çocuk. Burada Rihanna'nın sevgilisi diye lanse etmişler ama sanırım çocuğumuz odur. Ben de şimdi şey ettim, uyandım tabii. Ya şimdi hani benim tabii mesele uyanmak değil. Şimdi benim yani bir kişi hani bir şey yaşar. Ben orada bir sürü şey yaşıyorum. <laughs> Hani o kadar hafıza haline nereden yani hafıza gerekli, anladın mı? Yani orada o kadar şeyi ne şey yapacağım Allah. Anladın mı? Bizim de hafızamız var yani. Yani şey olarak da. Ya. Neyse gerçekler böyle. Benim Rihanna'cıklarım tabii çok tatlıştırlar. Üçü de ayrı bir hıyar tatlı. <laughs> Ayrı ama dedim Rihanna'nın anasındaki o gaz sperminde değişik spermdi yani. Gaz şeyinin o sperm farklı bir spermdir Rihanna'nın sperm. <laughs> Bunu da o şekilde zaten bahsettim yine Instagram'daki videolarımı atıyorum YouTube ama neyse Rihanna'cıklarım tatlı, Zibi de tatlı, sevimli bir şeyler zaten. Valla öyle. Yani Zendaya ile seviştim diye üzüldü ama neden üzüldü?
O da üzüldü yani açıkçası yani. Evet, çocuğumuzun ismi aklıma gelmedi yani. Neydi?
Çocuğundan mı var lan?
Dur bir bakayım da. Asap Rocky. Evet, Asap Rocky. Sanırım ya biraz tipine bakınca Asap Rihanna'ya da benziyor. Olabilir. Asap Rocky çocuğum olabilir. <laughs> Yanlış anlaşılma olmasın. Tam olarak öyle diyeyim. Hani bugün Rihanna'nın sevgilisi diye görünüyor ama sanırım çünkü ben en son hamileydi. Karnı şişikti Rihanna'nın. Tarafımca halledilmişti kendisi. Kendisinin de isteğiyle şey olmuştu. Asap Rocky sanırım bizim çocuğumuz yani. <laughs> Evet, bunu aile kesmek zorunda kaldım çocuğumuzun ismine bakabilmek için ama o yüzden bunu ekleyeceğim şimdi öncekiye. Gerçekler böyle. <clears throat> Bu kadar. Gördüğünüz gibi bomba bir gün, bomba videolarla 19 Mart Cumartesi 2022 yine bomba. Bu da ilk böyle bir günde bomba patlattığım videolar değil. Ben diğer gün aslında o videom bomba patlatıyorum diye en iyi bombalar bende yani. Aile. Asap Rocky de sanırım evet çocuğumuz da Asap Rocky olsa gerek. Asap Rocky. Aslında Rocky Rihanna istiyordu. Daha hamile, karnı şişik falan, ismini belirleyeceğiz falan. Rocky Maki diyordu ama ben de sanırım muhtemelen Asap, benim dediğim ki Asap'tır <laughs> muhtemelen. Bilmiyorum. Asap benimki, Rocky Rihanna'nın, yani Rocky'yi nereden duydum falan da konuştuk ama ismini Rocky koymak istiyordum. Ben de Asap diyordum sanırım öyle yani.